Bedir Şehitliğinden herkese selamun aleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. İnşaat çalışmaları olduğu için şehitliğin etrafı açılmış. Normalde bu alanlar duvarlarla çevriliydi ama kamyonlar için yol açıldığı için o yol üzerinden biz de şehitliğin içerisine girmiş olduk. Evet. Buradan şu şekilde elimizden geldiğince mezarlığı sizlere tanıtmaya çalışalım. Normalde biz karşıdaki tepeye çıkıp oradan şehitliği görebiliyorduk. Çünkü duvarlar çevriliydi. Daha önce uzun duvarlarla çevrili olduğu için şehitliğin içerisini görmek pek mümkün olmuyordu. Ama artık bu şekilde pencereli duvarlar yapılmaya başlanmış ve demir korukluklar da ona göre içeri görebilecek şekilde inşa edilmeye başlanmış. Burada biliyorsunuz Bedir'de büyük bir savaş olmuş. 1000 kişilik Mekke ordusuna karşın 380 kişilik Müslüman ordusu karşı karşıya gelmiş. Az önce savaşın yapıldığı alandaki videolarımızı çekmiştik. Burada şehitlerimiz var. 14 tane sahabemiz, içlerinde çocuklarında olduğu sahabemiz şehit olmuştu. Peki kimdi o şehitler? Mihca bin Salih, Züşşimaleyn İbni Abdi Amr, Akil bin Bukeyr, Safvan bin Beyda, Sa'd bin Hayseme, Mübeşşir bin Abdülmunzir, Yezid bin Haris, Umeyr bin Humem, Rafi bin Mualla, Avf bin Afra ve Muavviz bin Afra kardeşler. Yine çocuklardan Haris bin Süraka ve Umeyr bin Ebi Vakkas. Yine savaşta yaralanıp da yolda şehit olan Ubeyde bin Haris radıyallahu anhum. Rabbim onlardan razı olsun. Onlar gibi şehadet şerbetini içmeyi bizlere de nasip eylesin. Şöyle kimseye gözükmeden mezarlık içerisinde dolaşayım. Eğer müdahale gelmezse en azından yakından görmüş olalım. Ben de her zaman giremiyorum. İlk defa bana da nasip oldu. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve la akibetul muttakin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbi, Ramazan boyunca okumuş olduğumuz hatmi şerifler, Yasin şerifler, Fetih surelerisi, İhlas-ı şerifeler, salavatlar, Tesbihatlar, kelime-i tevhid hatimlerinden oluşan sevabı evvelen bizzat hace-i kainat Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, münevver ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Şu mübarek mekanda metfun bulunan Bedir şehitlerimize ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbel alemin. Peygamber Hazreti Adem'den itibaren Peygamber Efendimiz'e gelip geçinceye kadar ne kadar peygamber varsa bir cümlesine ruhlarına da hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Bu mekanda metfun bulunan Bedir şehitlerine, Uhud'da şehit olan Uhud şehitlerine, Hendek'te ve birçok savaşta İslam adına mücadele edip de şehadet şerbetini içen, İslam uğrunda hayatlarını seve seve veren, kanlarını döken tüm şehitlerimizin ruhlarına da hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbel Alemin. Bu dine emeği geçmiş alim, abid, zahid, şüheda ne kadar zevil ihtiram hazretleri varsa bil cümlesinin de ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbel Alemin. Bana da bir Fatiha yok mu diye bekleşen garip ehli imanın da ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Bu hatimlerin, kelime-i tevhidlerin, İhlas-ı şerifelerin, Yasin-i şeriflerin, Fetih surelerinin, tevhid hatimlerinin, salavatların, zikirlerin, tesbihatların okunmasına vesile olan bizim gibi bu videoları izleyen kardeşlerimiz gibi ne kadar kardeşimiz varsa bütün bu kardeşlerimizin de geçmişlerin ruhlarına bağışladık. Sen ulaştırıver ya Rabbel Alemin. Mekanlarını cennet eyle, kabirlerini pür nur eyle. Mekanlarını cennet bahçelerinden bir bahçe eyle, kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Ya Rabbi, yarın senin huzuruna geldiğimiz zaman senin yüzüne bakacak bir şekilde senin karşına gelmeyi bizlere nasip eyle. Bizleri sana en güzel şekilde kul, Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhlarına, ümmeti, ona en güzel şekilde ümmet olmayı bizlere nasip eyle. Yaptığımız amelleri dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Bizleri sana en güzel şekilde kul, Habibi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e en güzel şekilde ümmet olan kullarından eyle. Hastalarımıza şifa ver, borçlu kullarımıza acilen edalara ihsan eyle. Derdi olan tüm kardeşlerimizin dertlerine derman ol. Aile sıkıntısı çeken tüm kardeşlerimizin sıkıntılarını gider. İş hayatında, öğrencilik hayatında ve hayatın türlü meşgalleri içerisinde, sıkıntı içerisinde olan tüm kardeşlerimize sen yardımlarını nasip eyle, işlerini kolaylaştır, zorlaştır. Allah'ım, kimin ne gibi istek ve arzusu varsa hayırları fetheyle, şerleri defeyle, hayırları fetheyle, şerleri defeyle ya Rabbi. Bizleri senin nurlu yolundan, Kur'an'ın yolundan, peygamberin yolundan ayırma. Cennette cemalini gösterdiğin kullar zümresine bizleri dahil eyle. Ya Rabbel Alemin. Lival Hamd sancağı altında Peygamber Efendimizin Havz-ı Kebir'in etrafında toplamayı bizlere nasip eyle. Dualarımızı kabul eyle.
Ya Rabbi bizleri sana en güzel şekilde kıl. Habibi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i ümmet eyle ya Rabbi. Razıyım dediğin kullar zümresine bizleri dahil eyle. Evet, Rabbim dualarımızı kabul eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina İyyâke nesta'in sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Evet. 2,5 yıldır buradayım. Her zaman bu duvarların arkasından gelip ziyaret etme imkanı buluyorduk. Duvarların etrafındaki yenileme çalışmalarından dolayı mezarın içerisine de girme fırsatı bulduk. İşte bu mekanda Bedir şehitleri metfun bulunmakta. Şu civarda metfun bulunmaktalar. Allah'ım onların şehadetlerini kabul eylesin. Bizlere de onlar gibi bu tür emellere, arzulara ulaşmayı nasip eylesin. İslam uğrunda savaşıp mücadele eden kimselerden eylesin. Rabbim amellerine razı oldu. Kullar zümresine dahil eylesin inşallah Teala. Bu fırsatı bize de veren Rabbime sonsuz hamdü senalar olsun. Dediğim gibi daha önce yüksek duvarlardan dolayı buralara girmek pek mümkün olmuyordu. Bu imkanı da yakalamış olduk. Hatta karşıda duvarların arkasında da dua eden kardeşlerimiz var. Bir yerde açık gördüm, açık değerlendirmek istedim. Allah ya Rabbi çok şükür. Burada mezarlar gördüğünüz gibi düz. Ülkemizdeki mezarlar gibi. Daha fazla dikkat çekmemek için de buralarda fazla dolaşmak istemiyorum. Yeterince görüntü aldığımın da farkındayım. Daha önce bu görüntüleri şu karşıdaki kayalıkların olduğu yerden çıkıp almaya çalışıyorduk uzaktan da olsa. Buraya gelip hem duamızı etmiş olduk. Sizlerin de bizlerin de yapmış olduğu hatimlerin de sevaplarını bizzat yerinde Bedir şehitlerimizin ruhuna ulaşması için Cenab-ı Allah'a dua ve istek ve talepte bulunmuş olduk. Bunu bize sunan, bu imkanı veren Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun diyelim. Gerçekten birçok mekanda ben hayretler içerisinde kalıyorum. Daha önce bu mekanların görülmesini istemeyen yetkililer şu anda Uhud'da da aynı şekilde, Uhud'da da şehitliğin içerisini görmek mümkün değildi. Bu duvarların arasındaki açık alanlarda şeffaf plastiklerle kapatılmıştı. Bazı kardeşlerimiz o şeffaf şeylere zarar verip kırmışlardı. Ancak oralardan şehitliği görüyorduk ya da aynanın tepesine çıkıp yukarıdan şehitliği görebiliyorduk. Şu an orada da aynı bu şekilde olduğu gibi etrafı açıldı. Demir parmaklıklardan rahat bir şekilde içeriği görebiliyorsunuz. Dualarınızı yapabiliyorsunuz. Burada da öyle bir çalışma var şu anda. O yüksek içerinin görülmesini engelleyen duvarlar yıkılmış. İhata duvarları yenileniyor. Allah razı olsun diyelim. İyilikte ve güzellikte yarışanlardan hepimizi Rabbim Eylesin diyelim yani hayırda emri bil maruf nehyanil münker uğrunda mücadele edenlerden eylesin. Bedir şehitliğinden aktarılanlarımız da bu şekilde. Bizim mezarlarla buradaki mezarları karşılaştırdığımız zaman arada uçurum var. Burada bir mezarın yerine birden çok kişi defnediliyor. Biz de ise resmen anıt mezar yapıyoruz. Mermerlerle mezarları daraltıyoruz. Sanki kendimize yerin altında saray inşa ediyoruz. Halbuki yapıp ettiklerimiz Allah'ın karşısında değer kazanacak. O mezarlara yaptığımız mermerler değil. Ağaçlandıracağız tabii ki. Yeşillikler dikeceğiz. Oradan damlayan sular, onların köklerinden damlayan sular onların kefaretine inşallah sebep olacak. Bunlar güzel şeyler ama mezarlıklarımızı mermerlerden evler haline, şehirler haline getirmemek gerekiyor. Buradan da bu mesajları verelim. Gerek yok bunlara. Yani o mezarda kimin yattığının belli olacağının bir taş konulması yeterli düzeyde, üzerine toprakla örtülmesi. Dün Cennetül Baki'yi ziyaret ettim. Tabii ki orada video çekme imkanı yok. Çok sayıda polis olduğu için sıkıntı oluyor. Orada da gözlemledim ki mezarlar gerçekten küçük. Hatta orada mezarlar kat kat, bir mezarın üstüne bir başka mezar da yapılıyor. Tabii ki erkekler erkeklerin olduğu yerlere konuluyor. Kadınlar kadınların olduğu yerlere konuluyor. Orada bir şey şahitlik ettim. Bayan mezarlarında hem baş ucunda hem ayak ucunda olmak üzere iki tane taş dikilmişken erkek mezarlarında sadece baş kısımlarına taşlar dikilmiş. Orada o ayrımı görmüş olduk. Daha önce ziyaret ettiğimizde çok dikkat etmemiştik ama gezerken tesadüfen arkadaşım hatırlattı. O da yeni öğrenmiş. Nedir bu, fark edebildin mi diye. Dedim zannedersem erkek ve kadın içindir. Evet dedi, doğru söyledin. Orada da öyle bir bilgiyi öğrenmiş olduk Cennetül Baki'de. Cennetül Baki'de videoya almak istemedim. Orada Peygamber Efendimizin 8 tane eşinin mezarı var. Çocukları, kızları Zeynep'in, Rukiye'nin ve Ümmü Gülsüm'ün mezarları var. Aynı şekilde oğlu İbrahim'in mezarı var. Amcalarının mezarları var. Hazreti Osman'ın mezarı var. Halalarının mezarları var ve birçok Medine'de vefat etmiş, günümüze kadar hala defni işine devam eden İslam uğrunda yaşamını sürdürüp Medine'de vefat etme nasibine ulaşan ümmetin mezarları var. Onlara hayır dualarımızı yaptık ve mezarlıktan ayrıldık. Dediğim gibi orada güvenlik çok had safhada olduğu için polislerle karşı karşıya gelmek istemedim. O yüzden oradan fazla görüntü alamadık. Yani kamerayı, telefonu çıkartmadım. Elime gimbal'ı hazırlamıştım ama baktım etrafta çok fazla polis var. Özellikle Peygamber Efendimizin ve önemli sahabelerin mezarlarının olduğu yerlerde de birer tane nöbetçi asker dikilmiş. O yüzden görüntü alma imkanı olmadı. Biraz da ben almak istemedim.
Bu şekilde ziyaretlerimizi gerçekleştirmiş olduk. Bedir'den, Bedir şehitlerimizin huzurundan hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Rabbim sizlere de inşallah buraları ziyaret etmeyi nasip eder. Sizler de buralara gelip bizzat dua etme güzelliğinde bulunursunuz. Görüşmek üzere. Videoları beğenip destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İzleyen kardeşlerimizden de her zaman olduğu gibi bizlere destek olup abone ol butonuna tıklamalarını, yine videoların altındaki beğen butonuna basmalarını rica ediyoruz. Bedir'den, Bedir şehitlerinin huzurundan Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.